Hadi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şaka şaka. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni oynadığım bir oyunu oynayacağız. Yeni yüklediğim güzel bir oyun. Kendisi böyle silahlar falan filan var. Banka soymaya başlıyoruz. Arkadaşlar bakın oyunu neydi lan ismi? Dur bakayım hemen. One Armed Robber. Bu arkadaşlar bunu Steam'den ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. Unutmayın. Arkadaşlar bakın ilk baş kuyumcu var. Kuyumcuyu geçtikten sonra bu banka var. Ben buraya soyacağım bugün. Biraz ben kasıldım ama çok değil arkadaşlar, merak etmeyin. Yani normal malzemeler olsa yine yenersiniz. Çok kolay. Ben normal malzemelerle oynadım ve yenmeyi başardım. Ben de daha yeni yeni kasılıyorum. Oyunu daha yeni anladım, amacını çözdüm. Zaten bunu da izleyerek öğrendim biraz. İnsan yok şu an arkadaşlar. Gelmesini bekleyelim. Gelsin bir bizim adam. Gel abicim. Gel abicim. Hı, tamam. Ya arkadaş. Dur. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Çok, daha demin öldüm arkadaşlar. Acayip özür dilerim sizden, sizi beklettiğim için. Hemen arkadaşlar şu adam gelsin de öldürelim geçelim. İnşallah sefer geçeriz. Dur. Geçeceğiz geçeceğiz. Sakin. Arkadaşlar geçtik bu kısımları. Şimdi arkadaşlar bakın. Bankaya girdiniz. Bu kısımları geçtiniz. Benim gibi adamı vurup hemen kameraya vuruyorsunuz. Kartı alıp oradaki yere okutup buraya geçiyorsunuz. Bakın okutmayı unutun. Unutun yok. Unutmayın sakın. Okutmazsanız yok olursunuz. Yani direkt adamlar sizi anlar. Bakın bu adama gözükmeden hemen şuradan alıyorsunuz kartı. Şöyle geçiyorsunuz. Adamları sakın vurmaya oynamayın. Yoksa yakalanırsınız illaki. Hemen buraya geçiyoruz şimdi. Buraya gireceksiniz. İllaki girin. Buradan kameraman güvenliği yok ediyoruz. Yok oldu. Bunu şuraya okutuyoruz. Bakın unutmayın sakın bunu. Bunları unutmayın. Bu telefonları unutursanız yok olursunuz. Tekrardan diyorum, tekrardan diyorum arkadaşlar. Unutmayın lütfen. Siz benim için değerlisiniz. Size yanlış bir şey göstermek istemem.
Hep sizin anlamanızı isterim. Şimdi ise arkadaşlar geldik bu. Yine bundan lazım. Ofis. Ofis. Ofise giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar normal sizde sarı bir şey çıkacak. Bunun, bunun gibi maymuncuk gibi. Direkt açtığınız zaman bir adam eğiliyor bakın. Hey. Sus lan sus. Arkadaşlar böyle ooo diye bağırırsa sorun yok. Alarm öterse bok yediniz. Onu söyleyeyim. Alarm öttü mü sorun var işte arkadaşlar. Anlatabildim mi? Anlamışsınızdır. Siz zaten çok akıllısınız. Arkadaşlar şimdi ise aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta bura. Burayı açıyoruz. Buradan çantayı alıyoruz yine. Böyle gidiyoruz. Bakın burada bir polis var. Hemen bakıp girmek yok. Bunu indiriyoruz. Bakın şuradaki adamı yok etmemiz lazım. Bunu yok edeceksiniz. Unutmayın. Ondan sonra arkadaşlar buraya giriyoruz. Bunlar da zaten burada hiçbir şey yok. Bakın. Önemli yer bura. Buraya gelip bu kartı geçirmemiz lazım. Bakın o aa gösterdim mi ben size onu? Okutacaksınız arkadaşlar onu. Unutmayın sakın sakın lütfen. Burada artık bu kartla işimiz bitti. Bu kart boş kart. Geri kalan iş önemli. Ben buraya şey yaptım mı? Yok. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Bir şey aklıma takılırsa. Arkadaşlar şimdi bakın burası çok önemli. Bakın bu şuradaki polisin. Buradaki polis. Bunu alıyorsunuz hemen buraya geçiriyorsunuz. Unutmayın. Lütfen. Burayı ben de bulamadım ilk, ilk birkaç kere yaparken. Yani arkadaşlar zorlanabilirsiniz. Bura biraz zor işler. Arkadaşlar ben bunu bitirince hemen kapatacağım. Öbür belki kuyumcudan da bahsederim biraz. Zamanım olursa. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan bu yer. Buradan durun. Şu kartı alıyorsunuz. Hemen buraya geçiriyorsunuz. Dit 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 öt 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 öt. Oldu. Şimdi banka kapağımız açıldı arkadaşlar. Bu kadar. Çok başka bir iş yok. Şimdi arkadaşlar geri kalan. Ha, buradan geçirdiniz ya. Shift'e basarak paralara tıklıyorsunuz. Bakın Shift'e basın ama biraz uzaklaşın yoksa paralar aşağı düşer. Shift'e basıp hızlıca doldurabilirsiniz. Mesela şöyle bakın göstereyim size. Bakın. Böyle. Aa, normal basılı tutarak da götürebilirsiniz. Yok ben öyle paraların yamuk gitmesini istemem, aşağı düşmesini istemem diyorsanız siz bilirsiniz. O karar size kalmış. Şöyle koyuyoruz. Hemen buradan. Ne oluyor oğlum? Allah hepsi düşmüş. Maşallah.
Arkadaşlar zaman az. altı dakika oldu bile. Zaten bizde on beş dakika. Çok tutmayayım. Böyle shift'e basarak hemen koyalım paraları. Hemen şöyle şöyle. Ben vallahi hızlıca koymayı tercih ederim. Arkadaşlar ben sizin yorulmasın diye diyorum. İki saat uğraşmayın, canınız sıkılmasın. Şöyle shift'e basın geçin. Ama zaten parayı görünce canınız sıkılmaz. Benim vallahi parayı görünce ben istediğim gibi doldururum, yavaş doldururum dedim, iki saat uğraştım. Yani arkadaşlar ilk gördüğünüzde böyle yapamadığınızda sonradan böyle bayağı denedikten sonra yaptığınızda çok seviniyorsunuz. Ben artık hep yapıyorum nedense. Ben her girdiğimde yapabiliyorum. Şöyle bir tane daha atıyoruz arkadaşlar. Zaten bunları doldurduktan sonra iş yok. Direkt kaç. Direkt bitti. Bunları dolduruyoruz. Tamam. Altınlar falan çaldık. Şimdi gideceğimiz yer rota belli. Zaten benim adım belli. Mokkali ok. Şaka yaptım şaka. Oğlum, arkadaşlar burada biraz zorlanıyorsunuz. Siz basılı tutun. Hep çekin, bir şey olmuyor arkadaşlar paralarda. Lan gir. Çık. yedi dakika oldu. Arkadaşlar herhalde bizim video bunu çıkartmaya geçecek. Arkadaşlar bekleyin durun. Ben şunu çıkartıp geleyim. Arkadaşlar buradan çıkarttınız. Hemen alıyorsunuz bunu böyle geçiriyorsunuz. Dur. Ha, ne oluyor? Abicim. Buradan geçirdiniz mi? Böyle gidin gidin gidin. Burada bakın çıkış. Bitti bu kadar. Buradan arabaya gidiyoruz. İşimiz bu kadar. Ama biraz da buradan geçirmesi var işte. O zor. Arkadaşlar. Ben yine geçirip geleyim zaman. Arkadaşlar buradan geçirip de geldim. Zaten az sürdü bunlar. Merak etmeyin. Yorulduğumu zannetmeyin. Şimdi arkadaşlar buradan zaten arabanız burada sizin. Bunları geçirince bayağı para da toplanıyor. Bakalım kaç toplanmış. seksen dokuz K yetmiş yedi diyoruz. Hemen alıyoruz. Buradan on beş bin lirayı bizden kesiyor. Neden kesiyor? Ben de anlamadım. Civa casus penaltı mı? Değişik değişik şeyler. Her neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle böyle paraları topluyorsunuz. Ben şimdi birazdan size e, işte kuyumcuyu da göstereceğim.
Arkadaşlar şimdi tekrar geldim. Burada on beş bin dolar toplamamızı istiyor. Kolay. Ama arkadaşlar bence banka daha kolay gibi geliyor bana ya. Kuyumcu biraz zor, fazla yani uzun sürüyor. Ama her neyse. Sizin için yaparım. Şimdi arkadaşlar bunu almanız yetiyor zaten. Paraları çantaya koyacağımız için buradan gidiyoruz. Hemen arka taraf. Bu abimiz gitsin. Ben arkadaşlar ben şu kapıyı açıp falan geleyim. Arkadaşlar çok çok özür dilerim, ben size özet geçmeyi unuttum. Şimdi buradan burayı açıyorsunuz bu maymuncukla. Hemen bakın adam arkasını döndüysem zaman hemen açtınız mı? Tak kafadan bir isabet, bu düşüyor. Bunu alıyorsunuz, tamam mı? Buradan üstünde yazı falan yazıyor, rakam. Hemen buradan geçiriyorsunuz, tamam. Buraya kadar geldik. Beraberiz şu an. Tamam, ikimiz aynı yerdeyiz. Eminiz, tamam. Şimdi ise yapacağımız iş bu kamerayı vurmak. Bir vurduk. Adam oradan geliyor. Gel abicim diyorsunuz. Hemen bunu da buradan vuruyoruz. İşte geri kalan kısımlar zor biraz. İşte kuyumcu zor dedim ben size. Bunu geçirdiniz hemen geçiyorsun. Annem bilmiyorum. Aa! Arkadaşlar gitti. Ama şöyle bir şey anlatacağım arkadaşlar. Şimdi tamam, buradan bitti diyebiliriz. Ama bitmedi normalde. Buradan da devam ediliyor. Mesela arkadaşlar nasıl diyeyim size? Durun biraz kısayım şunu. Annem boş ver sen kiminle konuştun. Şimdi buradan basıyorsunuz. Burada böyle geçiyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Burası geri kalan kısım kolay. Hemen ben size göstereceğim.
أم لم تنذرهم لا
Hızlıca açalım. Hemen açtık. Şöyle, şöyle açalım arkadaşlar. Hemen bunları böyle açıyoruz. Hemen kısa kesiyoruz. Ben size kısa kesecektim annesi. Unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar buradan çantayı alıyoruz. Sade mi? Buradan böyle bir para var. Buradan bir on bin lira toplanıyor. Şimdi geri kalan kısım aşağıdan. Dur. Ben aşağıda şuradan iniyoruz.
Ateşi ne öldürürsün?
Buradan mesela buraları kuruyoruz. Çantayı ekliyoruz şimdi paraları. Mesela bunlar da burada ekli.
Yapacağım.
Arkadaşlar bazenleri SWAT'lar geliyor. Böyle insanlar falan geliyor.
Yoksa ihtiyaçlarım
Silahınızdan onları indiriyorsunuz. Tabii mermi bitebilir. Onların üstünde mermiler çıkıyor. Onları alacaksınız.
Uzak da ama
Tabancadan giderseniz tabancaya mermi. Silahla giderseniz silah mermi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Diğerleri ısınsın diye
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Hepinize bay bay. Dur, nasıl lan o hareket? Yapmıyor lan. El sallıyordu. Bir de arkadaşlar bu arada geliyor mesela. Bir yer. Tek geliyor. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. İyi günler.